Merhabalar Serkan Aksarı ve değerli Ulusal Kanal izleyicileri. Bugün ne yazık ki Türk milletinin zor bir günü, ancak o zorluğu da seferberlik ilan ederek Türk milleti aşmak için harekete geçtiler. Gece saatlerinde yaşanan Kahramanmaraş merkezli olan 7.7 şiddetindeki depremin ardından devletten gelen duyuruların hemen ardı sıra Kerem Kınık, Kızılay Başkanı bir açıklama yaptı. Kan bağışı çağrısı yaptı. Şu an için stokların yeterli olduğunu söyledi. Ancak ilerleyen süreçte ihtiyaçların doğabileceğini söyledi Kınık. Onun ardından ise vatandaşlar bu çağrıya kulak verdiler ve Türkiye'nin pek çok noktasındaki Kızılay kan merkezlerine, kan bağışı merkezlerine hepsi akın ettiler. Şu an İstanbul Çapa'dayız. Çapa'da Kızılay'ın kan bağışı merkezindeyiz. Burada vatandaşlar inanılmaz yoğunluk oluşturdular. Hemen binanın önündeki çadırda form dolduran vatandaşlar hemen ardından içeriye sırayla alınıyorlar. Şu an bulunduğumuz ortamda bile yüzü aşkın vatandaşın kan bağışı yapmak için sıra beklediğini söyleyebiliriz. Şu an için söylediğimiz gibi bir stok durumumuz mevcut. Ancak önümüzdeki günlerde doğabilecek ihtiyaçlardan kaynaklı vatandaşlar bu seferberliğe kulak verdiler. Biz de buradan vatandaşlarımıza seslenelim. Kendilerine en yakın kan bağışı merkezlerini Kızılay'a ait kanver.org adresi üzerinden öğrenebilirler ve kendilerine en yakın kan bağışı merkezlerine gidebilirler. Biz de bu şartlarda vatandaşların hangi şartlarda kan verebileceğini öğrenmek için hemen burada Sayın Hafize Hanım var. Buradaki yetkili doktor. Vatandaşlar hangi durumlarda kan verebilirler? Buradaki ihtiyaç nedir? Nelere dikkat etmeliler? Hemen ondan öğreneceğiz. Konumuza dönelim sizlerle birlikte. Merhabalar Hafize Hanım. Kolaylıklar diliyoruz öncelikle sizlere. Burada nasıl bir süreç ilerliyor? Vatandaşlar ne yapmalı? Sizden dinleyelim. Buyurun.
Öncelikle milletimize geçmiş olsun. Şu an deprem bölgesindeki kan ihtiyacı karşıladık. Sizler de biliyorsunuz stok oranlarımızla. Fakat stoğun devamı ve ihtiyaç olan kanları devamını gidermek için tekrardan kana ihtiyacımız var. Bugün yoğun bir ilgiyle karşılaştık. Onun için bugün ve eğer müsait olmayanlar daha sonraki günlerde kan bağış kampanyamıza bekleriz. 18-65 yaş arası sağlıklı her bireyimizi kan bağışına bekliyoruz. Ayrıca ilaç kullanan vatandaşlarımız da doktor eşliğinde kan bağışı alındığı için kan bağış alanında zaten sorgulanıp bilgilendirilip ondan sonra kan bağışı alınıyor.
Kısa dönem içerisinde ameliyat olmuş vatandaşlar da şu an kan verebilirler mi peki?
Bir yıl içinde kan bağışı alamıyoruz ameliyat olanlardan. Dediğim gibi doktor eşliğinde alıyoruz. Belli şartları var. Ama kişilerin bir kısmı hani ben kan veremiyorum, ilaç alıyorum ya da şunun var diye düşünmesinler. Doktorumuzun eşliğinde alındığı için zaten kendileri hem bilgi sahibi olurlar. Çoğu bağışçımız da kan verebildiğini görmekte burada. Hani ben kan veremem diye düşünmesinler.
Peki, çok teşekkür ederiz. Sizin vatandaşlarımıza bir çağrınız var mıdır acaba?
Dediğim gibi sağlıklı her vatandaşımızı ileriki süreçlerde kan bağış stoklarımızı doldurup hastalarımıza yardımcı olma amaçlı, deprem bölgelisine yardımcı olmak amaçlı kan bağışına bekliyoruz.
Çok teşekkürler. Evet değerli Ulusal Kanalı izleyicileri, şimdi burada kuyruğa girmiş, o seferberlik ilanına, seferberlik çağrısına kulak vermiş vatandaşlarımıza mikrofon uzatmak istiyoruz. Çünkü onlar önemli bir hamle attılar, önemli bir adım attılar. İşlerini güçlerini okulunu bırakan vatandaşlar bugün kan verme merkezlerine akın ettiler. Şimdi sormak istiyoruz biz de vatandaşlarımıza. Merhabalar. Tamam. Pardon. Merhabalar. Kan vermek için geldiniz, siz de büyük bir çağrıya kulak verdiniz. Ne söylemek istersiniz?
Valla üzücü bir durum. Yani söylenecek çok fazla bir şey yok. Herkese destek olmamız gerekiyor.
Başkalarına söylemek istediğiniz bir şey var mı? Vermek istediğiniz bir çağrı, bir mesaj?
Bu yarayı hep beraber saracağız.
Çok teşekkürler. Burada geçmekte zorluk yaşıyoruz. Gördüğünüz gibi kan verme merkezi tıklım tıklım dolu. Vatandaşlar kuyruk oluşturmuş vaziyette. Merhabalar. Siz de kan vermek için...
Ben Arapça.
Arap. Bir Suriyeli vatandaşımız da yine bu seferberliğe kulak vererek burada kan verme merkezine gelmiş ve kan bağışında bulunacak. Hemen arkaya doğru devam etmeye çalışıyoruz biz de. Size çadırın ön tarafında yaşanan yoğunluğu da gösterelim. Gelen vatandaşlar burada ilk öncelikle form dolduruyor. Doldurulan formda sağlık bilgileri alınıyor. Hemen ardından doktordan onaydan geçtikten sonra arka tarafta vatandaşlar kan verebiliyorlar. O nedenle siz de kan veremeyiz gibi düşüncelere kapılmayın. Burada zaten doktor eşliğinde kararlar verildiği için siz de kan verme merkezlerine gelerek kan verip veremeyeceğinizi öğrenebilirsiniz. Merhabalar.
Merhaba.
Kan vermek için geldiniz buraya. Neler söylemek istersiniz?
Yani ülkenin bu zor döneminde yani bir ihtiyacımızı karşılamak için buradayız.
Siz ne söylemek istersiniz?
Çok zor bir dönemdeyiz şu anda. Allah yardımcımız olsun.
İnşallah bugünleri geçireceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Biz de aynı dilek ve temenniler içerisindeyiz. Değerli vatandaşlarımız, aynı zamanda burada kan vereceğiz ama kan dışında da bazı doğan ihtiyaçlar var. Özellikle hijyen seti gibi, özellikle kıyafet, battaniye, soğuktan vatandaşları korumak için bazı temel ihtiyaçlar var. Onun için de Kerem Kınık'tan ve AFAD Başkanlığı'ndan bir çağrı geldi. O çağrı ise şu: bireysel yöntemlerle bölgeye ulaştırmak ve orada yoğunluk yaratmak yerine AFAD ve Kızılay merkezlerine bu ihtiyaçları toplayıp götürerek tek bir merkezden vatandaşlara ulaşmasının sağlanması bölgede bir yoğunluk yaşanmasının önüne geçecek ve yardımları çok daha kısa sürede oluşturacaktır. Hemen kapının önüne geçeceğiz. Merhabalar.
Merhaba.
Siz de kan vermek için burada bu sıraya girdiniz galiba.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Bence herkesin vatandaşlık görevini yapıp kan merkezlerine gelmesini istiyorum. Yani herkes vatanı görevini yapsın yani. İnsanlık görevini yapsın.
Çok teşekkür ederiz. Kolaylıklar diliyoruz. 7'den 70'e burada herkesi görmek mümkün. 18 ve 65 yaş aralığındaki her vatandaş, sağlığı el veren her vatandaş burada kan verebilirler. Kapıda gördüğünüz gibi kameraman arkadaşım göstersin, formlar artık o kadar doldu ki masalar, formlar duvarlarda doldurulan vaziyette. Merhabalar. Siz neler söylemek istersiniz bu kan bağışı?
Konuşmak istemiyorum. Çok üzgünüz. Çok üzgünüz hepimiz.
Teşekkürler. Aynı zamanda İstanbul'da, Türkiye'de hava durumunun da kötü olduğunu söyleyebiliriz ama bu vatandaşların o seferberlik çağrısına, kenetlenme çağrısına kulak vermesi için engel olmadı. Gördüğünüz gibi dakikalardır bina içerisinde yürüyoruz. O kuyruğu aşmaya çalışıyoruz. Vatandaşlar kar yağışına, yağmura, soğuğa hiç aldırış etmeden kan verme merkezlerinin önünde kuyruk oluşturdular, akın ettiler. Burada önemli olan nokta o çağrıya kulak vermek ve bazı yerlerde yoğunluk oluşturmamak, yollara çıkmak, yardımları bireysel yöntemlerle ulaştırmak bu durumda son derece zararlı bir yoğunluk oluşturuyor. O nedenle biz de vatandaşlara buradan bir çağrıda bulunalım. Daha doğrusu yetkililerin çağrılarını sizlere iletmiş olalım. Bireysel yöntemlerle kışlık yardım, hijyen maddesi, sağlık maddesi, bot gibi ihtiyaçları ulaştırmak yerine burada gördüğünüz Kızılay merkezlerine, AFAD merkezlerine bu yardımları ileterek daha kolay bir şekilde ihtiyaç sahiplerine ulaşmasını siz de sağlayabilirsiniz. Arkamda görmüş olduğunuz Kızılay çadırında da hala yoğunluk var. Orada da bir kısım vatandaş hala formlarını doldurarak içerideki kan verme sırasına dahil olacaklar. Oradan da birkaç vatandaşımıza mikrofon uzatmak istiyoruz. Önemli bir seferberlik çağrısında çünkü kendileri kulak verdiler. Onlardan da fikir alalım. Merhabalar.
Merhabalar.
Siz de galiba kan vermek için buraya geldiniz. Neler söylemek istersiniz?
Çok üzüldük. Yani ülke olarak da çok çok üzüldük.
Vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Umarım yaralılarımız da bir an önce iyileşirler. Kanlarımızı verelim. Herkesi kan vermeye davet ediyorum. Duyarlı davranalım lütfen bu şekilde.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, şu an çadırın içerisindeyiz. Burada da formlar dediğim gibi dolduruluyor. İnanılmaz bir yoğunluk var. Yani 18 yaşı ve 65 yaşı kimse hava şartlarına dikkat etmeden, umursamadan bu havada, bu şartlarda kan vermek için form doldurmaya geldiler. Kameraman arkadaşımın onları göstermesini rica ediyorum. Müthiş bir yoğunluk var. Türkiye'nin dört bir yanında aynı manzaranın olduğunu da çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Merhabalar.
Merhaba. Gel
Sizle konuşalım. Merhabalar efendim. Siz de kan vermek için geldiniz bu havada.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Vallahi şu an herkesin bunu yapması gerekiyor. En azından oradaki insancıklar ölüyor. Yapabildiğimiz tek şey bu. Biraz duygusalım, özür dilerim ama bu benim sorumluluğum, yapmak zorunda.
Çok teşekkür ediyoruz. Vatandaş duygu dolu. Türkiye şu an zor günlerden de geçse kenetlenmiş durumda. Özellikle karamsarlığa kapılmamaya çalışıyor vatandaşlar. Umut dolu. Buradaki kan bağışının en büyük sebeplerinden biri de o. Vatandaşlar o umudu Türkiye'nin bir diğer ucuna taşımak için burada kan veriyorlar. Bağışlarını o yüzden topluyorlar. Yardımlarını o yüzden topluyorlar. Oraya gitmesi için uğraşıyorlar. Buradaki vatandaşın hem duaları onlarla hem de buradan yetkililerden gelecek her çağrıya vatandaş kulak vermiş durumda. Özellikle biz de buradan siz değerli vatandaşlarımız, Ulusal Kanal izleyicilerini uyaralım. Sosyal medya üzerinden o bireysel hem yardım kampanyalarına hem umutsuz, ne yazık ki umutsuz oradan yayınlanmaya çalışan bazı yanlış bilgilere kulak vermemeleri, yetkililere kulak vermeleri, bu süreçte önemli olan en büyük yardımın doğru bilgi ışığında hareket etmek olduğunu sizlere iletelim. Burada gördüğünüz her vatandaş bunu yapıyor. Hemen kameraman arkadaşım çadırın sağ tarafını çeksin. Oradan form doldurmaya gelen vatandaşları gösterelim sizlere. Müthiş bir yoğunluk var. Herkes eşini dostunu almış ve yapılan çağrılarda tamamen bunun ışığında. Herkes umut dolu, vatandaşlara yardım etmek istiyor. O yüzden de kan vermeye gelmişler. Merhabalar.
Merhaba abla.
Kan vermeye geldiniz. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi ben de televizyon gördüler, hemen geldim, buradayım, kan verecek inşallah.
İnşallah. Çok teşekkürler. Sizin var mı bölgede bir yakınınız?
İyi, vallahi babası Antep'te oturuyorum. Evet, babası ben Antep'te oturuyorum. Ben de burada oturuyorum.
Kolaylıklar diliyoruz. Tebrik ediyoruz.
Sağ olasın. Cümleten geçmiş olsun inşallah. Ben de eline bir şey yoktur ama kan en ucuz vereceksin, kan yani veriyorum. Sağ ol. Cuma'dan inşallah geçmiş olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Gördüğünüz gibi her yerden vatandaşlar kendilerine en yakın adrese giderek kan veriyorlar. Şu an biz de vatandaşlarımıza buradan söyleyelim. Kanver.org adresi Kızılay'a ait. Oradan ilinizi, ilçenizi ve semtinizi seçerek size en yakın kan verme merkezine ulaşabilir ve o bölgeye gidebilirsiniz. Yapacağınız yardımları da bireysel yöntemlerle değil, AFAD ve Kızılay ışığında yaparak o bölgelere yapacağınız yardımları ileterek tek seferde ve yoğunluk oluşturmadan gitmesini sağlayabilirsiniz. Tekrardan devam edelim istiyoruz. Zaten sizlere ekranlarda olabildiğince gösteriyoruz Türkiye'nin dört bir yanından yaşananları. Ancak şu an İstanbul'da da durum bu şekilde. Vatandaşlar da yüksek bir bilinçle o yardım etmenin, herkes duygu dolu, herkes üzüntülü ama kimse pes etmiş değil. O yüzden vatandaşlar şu an burada ve kan verme sırasına girmiş durumdalar. Merhabalar.
Merhaba.
Kan vermek için.
Iraki var.
Buyurun.
Biraz zor.
Nereden acaba?
Suriyeli.
Suriye'den. Siz de kan vermek için.
Evet.
Yani söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Valla biz bizim ailemiz, kardeşlerimiz kan veriyoruz şu an. Yani onlar için inşallah.
Geçmiş olsun diliyoruz sizlere de. Evet, devam ediyoruz değerli izleyiciler. Merhabalar. Hemen kameraman arkadaşım göstersin size yoğunluğu. Evet değerli Ulusal Kanal izleyicileri, şu anda İstanbul'da Çapa Kızılay Kan Verme Merkezi'nin önündeyiz. Hemen önündeki çadırdayız. Burada görmüş olduğunuz yoğunluk, bunun bir kısmı az önceki yayınımızda içeriden çıkmakta zorluk çektik. Şu an burada sadece form dolduranlar var. İçeride ise yüzlerce kişi formunu doldurmuş, kan vermek için sırada bekliyor. Kızılay Başkanı Kerem Kınık'ın bir mesajı daha var. Üreticiler ve sanayiciler hazırlık yapsın mesajını verdi. Battaniye ve ısıtıcı ihtiyacının olduğunu, kışlık mont ayakkabı ihtiyacının olduğunu ve özellikle kullanılmamış sıfır malzemelere ihtiyaç olduğunu söyledi Kınık. Gıda ticareti yapan fabrika zincirler depolarında sevkiyatlarını hazır tutsun dedi Kınık. Büyük bir yardımlaşma ve seferberlik ile üstesinden geleceğiz bu durumun mesajları var şu an. İlk 72 saatin çok önemli olduğunu biliyoruz bu tür depremlerde, bu tür afetlerde. Şu an henüz bu sürecin çok başındayız. Artçı depremler bölgede söz konusu. Orada da şu an AFAD ekipleri, kurtarma ekipleri canla başla çalışıyor. Bize de buradan düşen bu ihtiyaçlara omuz vermek, sırt vermek. İşte onlardan bazılarını yetkililer bizimle paylaştı. Kan verme, kan verme noktaları doldu taşıyor. Onun dışında kışlık mont, battaniye, bot gibi ihtiyaçların yoğunlukta olduğunu biliyoruz. Gıda sevkiyatı içinde işte üreticilere yetkililer mesajda bulundu. Bunun için de sizlerden ricamız bireysel yöntemlere değil, yetkililerin bahsettiği Merkezler yoluyla ihtiyaç sahiplerine ulaştırmanız. Yolların bu süreç boyunca açık olması çok önemli. Çünkü arama kurtarma ekipleri o yollara da ihtiyaç duyuyor ve bölgelerden afet bölgesine sevkiyatlar söz konusu olduğu için yolları lütfen bireysel araçlarınızla çıkmayınız. O bölgedeki vatandaşların kurtarılması, yardımın onlara ulaşması için yolun açık olması çok önemli. Yetkililerden bu noktada gelecek haberlere kulak vermek çok önemli. Sizlerden de ricamız, yetkililerin de sizlerden ricası, sosyal medya üzerinden yayılan yanlış bilgiye, yalan bilgiye kulak vermeyiniz. Yetkililerden gelecek gerçek ve doğru yönlendirici haberlere kulak veriniz. Bu süreçte ihtiyacımız olan en önemli şeylerden bir tanesi de işte o doğru bilgi ışığında hareket etmek. Siz değerli vatandaşları da tekrar hatırlatalım. Kanver.org adresi üzerinden sizlere en yakın olan ilinizi, ilçenizi ve semtinizi yazarak kan verme noktalarına ulaşabilir ve 7/24 o kan verme merkezlerinden kan bağışında bulunabilirsiniz. Buradaki kriterler 18 ila 65 yaş aralığında olması, bir yıl içerisinde ameliyat olmamış olması, kullandığınız ilaçların şu an için doktorumuzdan aldığımız bilgiye göre bir önemi yok. Çünkü burada zaten doktor eşliğinde ve burada doldurduğunuz formlar ışığında sizlerden kan alınıp alınamayacağına karar veriliyor. Büyük oranda da o kanların alındığını ve uzun vadede stoklanarak belli aşamalardan geçilerek kullanılacağı için bir sorun teşkil edilmediği söyleniyor. Eğer bölgede gönüllü olarak çalışmak isteyen vatandaşlar da yine tekrardan söylüyoruz, bireysel araçlarınızla yola çıkmak, bölgeye ulaşmak yerine AFAD merkezlerine başvurunuz ve AFAD'ın yönlendireceği şekilde bölgeye hem yardım götürmek hem de o gönüllü çalışmalarına katılmak için AFAD merkezine burada başvurmak önemli diyoruz. Şu an tekrardan size son bir kez daha burada yaşanan yoğunluğu gösterelim. Çapa merkezinde formlar bu bölgede dolduruluyor. Şu an Çapa'da Kızılay Kan Verme Merkezi'nde hem bu kısımda kapının önünde iç tarafta yüzlerce vatandaş form dolduruyor. Hemen arkamda görmüş olacaksınız bir kuyruk da var. Kuyruk içeriye kadar uzanıyor. Neredeyse 200 metre kadar içeriye uzanıyor. Üst katta da vatandaşlar kan veriyor. Doktorlar eşliğinde. Size şu an için Çapa'dan, Kızılay Kan Bağışı Merkezi'nden aktarabileceklerimiz bunlar. Tekrardan vatandaşlarımıza, tüm Türkiye'ye geçmiş olsun diyoruz. Hayatını kaybeden vatandaşlara başsağlığı diliyoruz. Temkinli, dirayetli ve umutlu olalım. İlk 72 saatin önemini hatırlayalım. Bölgelerde yoğunluğun oluşmamasına yetkililerden gelecek mesajlara kulak vermeye gayret edelim ve bu bilgiler ışığında bu süreci atlatmaya çalışalım diyerek sözü tekrardan stüdyoya Serkan Aksarı'ya aktarıyoruz.